Merhaba. Ansızın gelen böyle yoğun bir korku ya da kaygı hissettiğiniz oldu mu hiç? Sanki ortada hiçbir sebep yokken kalbiniz deli gibi çarpıyor, nefesiniz daralıyor, belki başınız dönüyor. Bu e, gerçekten sarsıcı bir deneyim olabilir. İşte bugün Fuknus Akademi'nin katkılarıyla bize ulaşan kaynaklara dayanarak bu durumu, yani panik atakları mercek altına alıyoruz. Elimizdeki temel materyal Panik Atak, Yanlış Alarm Sistemi ve Tedavisi başlıklı bir metin. Amacımız bu metinden yola çıkarak bu atakların ne olduğunu, neden yaşandığını ve tabii en önemlisi nasıl yönetilebileceğini anlamanıza yardımcı olmak. Kaynak, panik atağı çok akılda kalıcı bir benzetmeyle açıklıyor. Tehlike yokken avaz avaz bağıran bir güvenlik alarmı gibi. O zaman hadi bu yanlış alarmı biraz daha detaylı inceleyelim. Ne dersiniz?
Evet evet, bu benzetme gerçekten durumu çok iyi özetliyor bence de. Bugün sizinle bu yanlış alarm sisteminin e, işleyişine biraz daha yakından bakacağız. Yani beynimizin korku mekanizması bazen neden ve nasıl gereksiz yere devreye giriyor, adeta bir tatbikatı gerçek sanıyor gibi. Kaynak metindeki bilgiler ışığında panik atağın ne olduğunu tanımlayacağız, en sık görülen belirtilerine, tetikleyicilerine bakacağız. Ve bence en önemlisi bu durumla ilgili yaygın ama yanlış inanışları, hani o şehir efsanelerini biraz düzeltmeye çalışacağız. Bu konunun etrafındaki o sis perdesini aralamak istiyoruz aslında. Bu sohbetin sonunda umuyoruz ki panik atakların ne kadar korkutucu olursa olsun aslında anlaşılabilecek ve yönetilebilecek bir durum olduğunu daha net göreceksiniz.
Harika. O zaman başlayalım. Kaynağımız panik atağı, ani başlayan ve kısa sürede zirveye ulaşan yoğun bir korku ya da rahatsızlık hissi dalgası olarak tanımlıyor. Ama asıl çarpıcı olan nokta şu ve sanırım hepimizin anlaması gereken kilit fikir bu, ortada sizi tehdit eden gerçek, somut bir tehlike yok. Hiçbir şey yok. Buna rağmen vücudunuz sanki hayatınız tehlikedeymiş gibi tepkiler veriyor.
Evet, aynen öyle.
Tam da o benzetmedeki gibi. Evde hırsız yok, kapı pencere sağlam ama alarm sistemi son ses çalıyor, bangır bangır.
Çok iyi benzetme.
Kaynakta bu durumun toplumda ne kadar yaygın olduğuna dair de ipuçları var. Yani bunu yaşıyorsanız kesinlikle yalnız değilsiniz. Bir düşünsenize, her an çalabilecek, ne zaman susacağı belli olmayan bir alarmla yaşamak nasıl bir şeydir?
Korkunç.
Bu belirsizlik bile başlı başına bir stres kaynağı. Bu durum kişinin işini, sosyal ilişkilerini, yani dışarı çıkma isteğini bile etkileyebilir, değil mi? Kısacası hayatının her alanını derinden etkileyebilir.
Kesinlikle, yani işin bilimsel tarafına, beynimizin içine baktığımızda kaynağın da işaret ettiği gibi e, amigdala dediğimiz bir bölge var. Beynin adeta bir tehlike dedektörü. Badem şeklinde küçük bir bölge.
İşte bu yanlış alarmdan büyük ölçüde o sorumlu görünüyor.
Amigdala.
Evet, amigdala. Normal koşullarda amigdala çevremizdeki potansiyel tehditleri algılayıp bizi korumak için tasarlanmış harika bir sistem aslında. Bir tehdit algıladığında hepimizin bildiği o savaş ya da kaç tepkisini tetikliyor.
Hı hı.
Bu tepki sırasında ne oluyor? Vücudumuzda bir dizi değişiklik oluyor. Kalp daha hızlı kan pompalamak için hızlanıyor. Solunum sıklaşıyor ki kaslara daha çok oksijen gitsin. Kaslar geriliyor, dikkatimiz böyle bıçak gibi keskinleşiyor.
Evet.
Tehlike gerçek olduğunda diyelim ki üzerinize hızla gelen bir araba var. Bu mekanizma hayat kurtarıcı, şüphesiz.
Hı hı.
Ancak panik atakta ortada böyle somut bir tehdit yokken amigdala bir şekilde yanlış bir sinyal alıyor ya da normal bir sinyali aşırı yorumluyor ve tüm bu alarm sistemini, o savaş ya da kaç mekanizmasını devreye sokuyor gereksiz yere.
Anladım. Yani sistem aslında iyi niyetli ama zamanlaması yanlış.
Aynen öyle. Ve kaynak metin şunu özellikle vurguluyor, bu çok önemli. Bu durum kesinlikle utanç verici bir zayıflık değil, irade eksikliğiyle falan ilgili değil, aksine oldukça yaygın görülen bir sağlık sorunu. Bu ayrımı yapmak çok önemli. Hem yaşayan kişi için hem de çevresindekiler için.
Bu çok rahatlatıcı bir bilgi bence. Peki, bu yanlış alarm düğmesine basıldığında vücutta tam olarak neler yaşanıyor? Biraz daha detaylandıralım mı? Kaynakta listelenen belirtiler gerçekten çok çeşitli ve şey, epey yoğun olabiliyor. Kalple ilgili olanlar belki de en korkutucusu. Çarpıntı, sanki kalp yerinden fırlayacak gibi, göğüste baskı veya ağrı.
Evet, bunlar insanı en çok paniğe sevk edenler genelde.
Tabii. Sonra solunumla ilgili olanlar var. Nefes darlığı, sanki boğuluyormuş gibi hissetme, hızlı nefes alıp verme.
Hı hı, hiperventilasyon dediğimiz durum.
Nörolojik diyebileceğimiz belirtiler de var. Baş dönmesi, sersemlik, dengesizlik hissi, uyuşma veya karıncalanma. Özellikle ellerde, ayaklarda veya yüzde.
Evet, evet.
Bazen bunlara terleme, titreme, hatta üşüme ya da ateş basması eşlik edebiliyor. Çok karışık bir tablo.
Tam bir fiziksel kargaşa anı aslında.
Ve belki de tüm bu fiziksel kargaşanın ortasında en korkutucu olanı kişinin aklından geçen o düşünceler, o yorumlar, kaynakta da bahsedildiği gibi. Ya kalp krizi geçiriyorum, kontrolümü tamamen kaybediyorum, nefesim duracak ya da ya aklımı kaçırıyorum, deliriyorum.
Evet. Hmm.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor ve işler karmaşıklaşıyor.
Kesinlikle.
Çünkü bu düşünceler, bu korkular atağın fiziksel belirtileri kadar, hatta bazen onlardan daha fazla yıpratıcı olabiliyor.
Kişi yaşadığı belirtilerden korktukça bu korku belirtileri daha da şiddetlendiriyor sanki.
Aynen öyle. Kendi kendini besleyen bir kısır döngü ortaya çıkıyor. Belirti korkuyu, korku belirtiyi arttırıyor. Burada gerçekten büyüleyici ve aynı zamanda çok önemli olan nokta, sizin de vurguladığınız gibi bu korkuların ne kadar yaygın ama bir o kadar da temelsiz olduğu.
Temelsiz mi? Yani kalp krizi geçiriyorum korkusu mesela.
Evet, kaynak metin bu konuda çok net ve güçlü bir güvence veriyor. Panik atak ne kadar dehşet verici hissettirse de fiziksel olarak ölümcül değildir. Vücudunuzun verdiği bu aşırı tepkiler çok yoğun, çok rahatsız edici, buna şüphe yok ama hayatı doğrudan tehdit etmezler.
Bu çok önemli bir ayrım.
Kesinlikle. Panik atak sırasında hissettiğiniz o göğüs ağrısı veya çarpıntı doğrudan bir kalp krizine yol açmaz. Kalp krizi çok farklı bir mekanizma. Kontrolü kaybetme veya delirme hissi ise yine o alarm sisteminin aşırı aktifleşmesinin bir yan ürünü, akıl sağlığının kalıcı olarak kaybedileceği anlamına gelmez.
Yani o an öyle hissetsek bile gerçekte bu olmuyor.
Aynen öyle. Evet, atak anında kişi gerçekten de ölmek üzere olduğunu, kalp krizi geçirdiğini veya delirdiğini düşünebilir. Bu hisler o an için son derece gerçektir. Ancak önemli olan bu hislerin, kaynağın da altını çizdiği gibi, paniğin bir parçası olduğunu bilmek. Korku sisteminin aşırı çalışmasının bir sonucu olduğunu anlamak.
Anladım.
Bu bilgi, yani yaşananların aslında tehlikeli olmadığı bilgisi, atağı yaşayan kişi için inanılmaz derecede rahatlatıcı olabilir. Fiziksel belirtiler korkutucu olsa da bunlar geçicidir ve vücuda kalıcı bir hasar vermezler. Bu yolun savaş ya da kaç tepkisi yanlış zamanda devreye girmiş olsa bile eninde sonunda yatışacaktır. Vücut sonsuza kadar o modda kalamaz.
Bu güvence gerçekten çok önemli. Fiziksel olarak tehlikeli olmadığını bilmek bile o korku döngüsünü kırmaya yardımcı olabilir belki de.
Kesinlikle. Bilgi güçtür bu durumda.
Peki madem gerçek bir tehlike yok, bu alarm sistemi neden durduk yere, daha doğrusu neden yanlış bir şekilde çalışmaya başlıyor? Neden bazı insanlarda oluyor da bazılarında olmuyor? Kaynaklara göre bu sorunun tek bir basit cevabı yok gibi görünüyor, değil mi?
Doğru, maalesef tek bir panik atak geni ya da tek bir neden yok. Genellikle birden fazla faktörün bir araya gelmesi söz konusu.
Bazen belirli bir olay, bir stres faktörü tetiği çekebiliyor ama bazen de sanki hiçbir belirgin neden yokken tamamen beklenmedik bir anda ortaya çıkabiliyor. Bu da çok kafa karıştırıcı.
Evet, o belirsizlik de kaygıyı artırabiliyor.
Kaynaklar potansiyel olarak rol oynayan birkaç faktör grubuna işaret ediyor. Birincisi, yoğun veya uzun süreli stres dönemleri.
Ne gibi mesela?
İş kaybı, ilişki sorunları, taşınma gibi büyük yaşam değişiklikleri veya sürekli baskı altında hissetmek, kronik stres yani.
Anladım.
Geçmişte yaşanan kaygı bozuklukları veya depresyon öyküsü de bir risk faktörü olabiliyor. Yani zemini hazırlayabiliyor.
Hmm.
Ayrıca özellikle çocuklukta veya daha sonraki dönemlerde yaşanan travmatik olaylar da bu hassasiyeti arttırabiliyor. Vücudun alarm sistemi daha tetikte kalabiliyor.
Mantıklı. Peki ya kişilik yapısı? Kaynaklarda ilginç bir noktaya değiniliyor. Aşırı kontrolcü kişilik yapısı. Bunun nasıl bir etkisi olabilir?
Şöyle bir bağlantı kuruluyor, sürekli her şeyi kontrol altında tutma çabası içinde olan kişiler, kontrolün kaybedildiği hissine karşı daha hassas olabilirler. İronik bir şekilde bu kontrol kaybı korkusu veya hissi panik atağın kendisini tetikleyebiliyor. Yani kontrol etme arzusu bir bakıma kontrol kaybı korkusunu besleyebiliyor ve bu da atağa yol açabiliyor.
Çok ilginç bir dinamik. Sanki bazı kişilerin alarm sistemi bu tür deneyimler veya kişilik özellikleri nedeniyle fabrika ayarlarından biraz daha hassas hale gelmiş gibi. Daha kolay çalıyor.
Çok güzel bir özet, aynen öyle. Bu psikolojik ve yaşamsal faktörler zemini hazırlayabiliyor. Bunun yanı sıra kaynakta belirtildiği gibi daha ani, fizyolojik diyebileceğimiz tetikleyiciler de var. Hani bardağı taşıran son damla gibi.
Mesela,
Örneğin aşırı kafein tüketimi. Kahve, çay, enerji içecekleri. Kafein merkezi sinir sistemini uyaran bir madde, zaten hassas olan bir sistemi daha da uyarabilir, çarpıntı gibi panik belirtilerini taklit edebilir veya doğrudan başlatabilir.
aa evet, kahve içince çarpıntısı olan çoktur.
Tabii, uykusuzluk ve aşırı yorgunluk da önemli etkenler. Yeterince dinlenmediğimizde vücudumuzun ve beynimizin stresle başa çıkma kapasitesi düşüyor, duygusal dengemiz daha kolay bozuluyor.
Yani yorgunken daha mı kolay panik atak geçiririz?
Olasılık artabilir, evet. Kaynakta bahsedilen bu faktörler aslında oldukça gündelik şeyler gibi görünse de panik atağa yatkınlığı olan bireylerde tetikleyici olabilirler. Şöyle düşünebilirsiniz. Alarm sistemi zaten biraz hassas ayarlanmış, belki stresli bir dönemden geçiyorsunuz. Üzerine bir de uykusuz kalıp fazla kahve içtiğinizde.
Puf, alarm çalıyor.
Aynen. Gelip doğrudan o hassas alarm düğmesine basmış oluyorsunuz bir nevi.
Bu durum önemli bir soruyu da beraberinde getiriyor. Günlük yaşam tarzı alışkanlıklarımız farkında olmadan bu yanlış alarmların çalma sıklığını nasıl etkiliyor olabilir?
Evet, bu önemli. Belki de üzerinde pek durmadığımız, küçük sandığımız bazı değişiklikler, mesela uyku düzenimize veya kafein tüketimimize dikkat etmek.
Evet.
Bu beklenmedik alarmların sıklığını azaltmada düşündüğümüzden çok daha etkili olabilir.
Kesinlikle olabilir.
İşte şimdi en can alıcı noktaya, en umut veren kısma geldik sanırım. Madem bu yanlış alarm sistemi tetiklenebiliyor, onu susturmak ya da en azından sesini kısmak da mümkün mü? Bu durumla yaşamak zorunda mıyız, yoksa kontrolü tekrar ele alabilir miyiz? Kaynaklar bu konuda ne diyor?
Kaynaklar bu konuda oldukça iyimser ve yapıcı bir dille konuşuyor ve evet, kontrolü ele almak mümkün.
Oh, ne güzel. Nasıl peki?
Çok basit gibi görünen ama atak anında gerçekten hayat kurtarıcı olabilecek yöntemlerden bahsediliyor. Örneğin nefes egzersizleri.
Nefes egzersizleri mi? Nasıl işe yarıyor?
Atak başladığında veya o his geldiğinde bilinçli olarak yavaş ve derin nefes alıp vermeye odaklanmak, özellikle karından, diyaframdan nefes almak. Bu vücudun o savaş ya da kaç modundan çıkıp dinlen ve sindir moduna geçmesine yardımcı oluyor. Yani parasempatik sinir sistemini aktive ediyor. Bu da doğrudan fizyolojik olarak sakinleşmeyi sağlıyor. Kalp atışı yavaşlıyor, kaslar gevşiyor.
Anlık bir müdahale gibi yani.
Evet, anlık ama çok etkili bir müdahale olabilir. Ayrıca daha genel ve uzun vadeli yaşam tarzı değişiklikleri de öneriliyor tabii.
Ne gibi?
Düzenli egzersiz yapmak, egzersiz hem genel stresi azaltıyor hem de vücudun stres tepkilerini daha iyi yönetmesine yardımcı oluyor. Bir nevi antrenman gibi.
Hmm.
Yeterli ve kaliteli uyumak, bu çok kritik. Uyku düzeni bozulduğunda her şey daha zorlaşıyor.
Doğru.
Kafeinden ve belki alkol gibi diğer potansiyel tetikleyicilerden uzak durmak veya en azından azaltmak.
Tüm bunlar ne anlama geliyor o zaman? Yani panik atak bir kader değil, değil mi? Yönetilebilir bir durum mu?
Kesinlikle değil, kader değil. Kaynağın altını çizdiği en güçlü ve umut verici mesajlardan biri bu. Panik atak tedavi edilebilir bir durumdur.
Tedavi edilebilir.
Evet, pek çok insan doğru yaklaşımlar ve destekle ataklarını kontrol altına almayı başarıyor. Sıklığını ve şiddetini azaltmayı öğreniyor ve en önemlisi atak korkusu olmadan yaşamayı öğrenerek yaşam kalitelerini önemli ölçüde artırıyorlar.
Peki, bu süreçte profesyonel yardımın rolü ne? Terapi gibi mesela.
Çok önemli.
Kaynakta da belirtildiği gibi bu süreçte profesyonel yardım, özellikle terapi çok değerli. Bilişsel davranışçı terapi, B D T gibi yöntemler panik atak tedavisinde oldukça etkili bulunuyor.
B D T nasıl yardımcı oluyor?
Terapi sadece hadi derin nefes al demekle kalmıyor. Aynı zamanda bu yanlış alarm sisteminin neden bu kadar hassaslaştığını anlamanıza yardımcı oluyor. Geçmiş deneyimler, düşünce kalıpları, atak sırasındaki o korkutucu düşünceleri, hani kalp krizi geçiriyorum gibi, tanımanıza ve bunlara meydan okumanıza olanak tanıyor. Yani daha gerçekçi bir şekilde yeniden değerlendirmenizi.
Yani düşünceyi değiştirmek gibi mi?
Aynen. Düşünceyi ve ona bağlı duyguyu, tepkiyi yönetmeyi öğrenmek. Ayrıca atakları tetikleyen durumlarla başa çıkmak için size özel stratejiler geliştirmenizi sağlıyor. Nefes egzersizleri ve yaşam tarzı değişiklikleri anlık rahatlama ve genel dayanıklılık için harika araçlar, evet. Ama terapi, altta yatan nedenleri daha derinlemesine anlamak ve daha kalıcı çözümler bulmak açısından genellikle kritik bir rol oynuyor.
Anladım. Yani hem anlık yöntemler var hem de daha köklü çözümler.
Kesinlikle. Bunu daha geniş bir resme oturtursak, panik atağı anlamak, yani ne olduğunu, neden kaynaklanabileceğini ve en önemlisi fiziksel olarak tehlikeli olmadığını bilmek, onunla mücadelede atılacak ilk ve en hayati adımdır. Bilgi, belirsizliği azaltır, korkuyu hafifletir ve kişiye o kaybolan kontrol hissini geri kazandırır.
Evet, bu detaylı incelemenin ve sohbetin sonuna yaklaşıyoruz sanırım. Bugün sizinle paylaşılan Fuknus Akademi katkılarıyla edindiğimiz kaynaklardan yola çıkarak panik atakların aslında vücudumuzun bir tür yanlış alarmı olduğunu gördük. Yani ortada gerçek bir tehlike yokken verilen aşırı bir tepki.
Evet.
Ne kadar korkutucu belirtilere yol açsa da fiziksel olarak hayatı tehdit edici olmadığını anladık.
Bu çok önemliydi.
Yoğun stres, geçmiş deneyimler, kişilik yapısı ve hatta kafein gibi günlük alışkanlıklar dahil olmak üzere çeşitli faktörlerin bu alarmları tetikleyebileceğini konuştuk.
Hı hı.
Ve en önemlisi nefes egzersizleri, yaşam tarzı düzenlemeleri ve özellikle profesyonel terapi gibi yöntemlerle bu durumun yönetilebilir ve tedavi edilebilir olduğunu vurguladık.
Umuyoruz ki bu bilgiler, eğer siz ya da değer verdiğiniz biri panik atak deneyimliyorsa, durumu daha net anlamanıza yardımcı olmuştur. Ve belki de en önemlisi, bu deneyimle ilişkili o yoğun korku ve endişelerinizin bir nebze olsun azalmasına katkı sağlamıştır.
Kesinlikle.
Unutmayın, bilgi gerçekten güçtür.
Ve bu karmaşık, yanlış alarm sisteminin nasıl çalıştığını kavramak, kontrolü yeniden elinize almanız ve bu durumla başa çıkmanız için atılacak çok önemli bir ilk adım olabilir. Kaynakların da ısrarla vurguladığı gibi bu kişisel bir kusur veya zayıflık belirtisi değil. Oldukça yaygın bir sağlık durumu.
Evet.
Yardım aramakta, destek istemekte ve bu konuda konuşmakta utanılacak, çekinilecek hiçbir şey yok.
Çok güzel bir kapanış oldu. Bitirmeden önce her zamanki gibi üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz, belki kendi deneyimlerinizle bağlantı kurabileceğiniz bir soru bırakalım size. Vücudunuzun bu yanlış alarm mekanizmasını, yani tehlike olmasa bile tehlike varmış gibi sinyal verebilen bu içsel sistemi anlamak, sadece panik ataklara değil, genel olarak günlük hayatta karşılaştığınız diğer stres ve kaygı durumlarına verdiğiniz fiziksel ve duygusal tepkilere bakış açınızı nasıl değiştirebilir?
Evet.
Bu mekanizmayı tanımak, belki de stresli bir sunum öncesindeki o çarpıntınızı veya zor bir konuşma sırasındaki terlemenizi daha farklı, daha az tehditkar bir şekilde yorumlamanıza yardımcı olabilir mi? Bir düşünün bakalım. Gelecek bölümde görüşmek üzere.